Evet, Honda CBR 125 2006-2005 model. Şimdi bu motor şöyle görüldüğü gibi grenajında ufak tefek çatlaklar vardı. Şu şekilde. Bunlar onarıldı. Komple onarım aşamasını göreceğiz bu motorun. 14 beygirlik 125 cc modeli. Bu şekilde. Farlara daha yeni vernik atıldı. Tabi öncesinde zımpara, sıfır zımparayla zımparalandı. Vernik kuruduğu zaman bu buğulu görüntü kaybolacak. Bu dalgalar da silinecek. Köpüklü dalgalar. Biraz verniği yakın sıkınca oluyor bunlar. Kaliteli vernik bulamadığım için. Şimdiki hali bu şekilde. Motorun yürüyende hiçbir sıkıntı yok. Sadece grenajında renk solması vardı. Tamir gerektiren yerler vardı. Şöyle görüldüğü üzere. Şöyle yapalım. İbresi 200. Yaklaşık 13.000 devire kadar çeviriyor. Tabi 13.000 deviri görmüyor. Yaklaşık 11.000 devirde falan kesiciye giriyor. Benzin göstergesi var. Bu şekilde bir motor. Burada bayağı büyük bir bagajı var. Yani buraya bir su şişesi garanti sığar yani. Şöyle bir detaylı görüntü alalım. Görüldüğü üzere plakalığı kestim. Çamurluğunu kestim doğrusu. Şu şekilde. Şuradaydı bu. Yani kötü bir görüntü oluşturuyordu. Şöyle kesince. Bu arada buraya da çamur sıyırıcı söyledim bu Pulsar NS'lerin tekerine takılanlardan. Ona plakayı takacağım. Sinyaller için şu anlık bir karar veremedim ama büyük ihtimal şuradan bir demir çıkıntısı yapıp sinyali saklayabilirim böyle.
Biraz daha sinyallerin yakın ve görünmemesini istiyorum. Hani arkadan bakan görsün ama ben şöyle baktığım zaman çıkıntı durmasını istiyorum. Bu aynı şeyi işlemi buraya da yapacağım. Bu da çok dışındaydı bu sinyal. Bunun da gerekirse iç şeyini, deliğini genişletip sinyali gömme şeklinde koyacağım. Bu şekilde. İlerleyen süreçlerde çekip paylaşacağım. Bu arada aynayı kafa grenajına bağlantılı yarasa yapacaktım. Yarasa katlanır. Fakat şu anlık delme işlemi yapmak istemiyorum. Burada delinmesi gerekiyor. İki tane delik açılması gerekiyor. Nasıl olur bilmiyorum. O yüzden delmek istemiyorum. Bakalım.